Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Penaltı nasıl atılır? Bunu kontrol ediyoruz kardeşlerim. Şimdi geçtiğimiz oyuna göre bazı farklılıklar var. Onu kontrol edeceğim sizlere. Öncelikle biliyorsunuz R bire basılı tuttuğumuzda bir tane imleç çıkardı ve o imleç içerisinde biz kareyi doldurmaya çalışırdık ve burada gol atmaya çalışırdık. Artık öyle R bire basılı tutma devri bitti. R bire bası, bakın bir kere bastığınızda şu anda çıkıyor. Bir kere daha bastığınızda imleç yok oluyor. Yani siz isterseniz yan yana oynadığınızda imleci gösterebilirsiniz yanınızdaki arkadaşınıza. Tabi gösterdiğinizde büyük ihtimalle tabii ki de atacağı yeri, yeri görecektir. Ama yan yana oynadığınızda imlece direkt basmadan da atabileceksiniz. Peki online maçlar için ne yapmak gerekiyor? Birkaç tüyo vereyim. Aslında penaltılar bir önceki oyuna göre aynı sistemde. Yani şu yuvarlağı biliyorsunuz ki bu şekilde tek bastığınızda, örnek veriyorum ki bunu şöyle tek bastığımızda o yuvarlağın içine atmak zorunda oluyor oyuncular. Gördüğünüz gibi bir kısmı direkteydi ve direğe çarptı. O artık oyuncunuzun performansına göre ya da o anki hissiyatına ya da vuruş kalitesine göre değişiyor. Peki nasıl penaltı kullanmamız gerekiyor? Penaltı kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Küçük çaplı bunu anlatacağım. İlerleyen günlerde yine ya da saatlerde videolar gelecek. Şimdi bir sert vurabileceğiniz penaltılar var. Bir de klasik, yani kaleyi muhakkak bulsun da hani kaleci tutarsa tutsun ama kaleyi bulsun, ben dışarı atmak istemiyorum tarzı bir penaltı var. Eğer ki kaleyi illaki bulsun diyorsanız benim genelde kullandığım şu: normalde bakın basılı ne kadar tutarsanız o kadar büyüyor yuvarlak. O yuvarlağın büyümesi demek sizin şut isabet oranınızın al, hani artık Allah ne verdiyse kalıyor, oyuncuya kalıyor. O yüzden benim genelde attığım ve kaleci kurtaramazsa kesin gol olacak penaltılar. Yani şu şekilde bakın direğin her, hemen altına bak şu şekilde sabitliyorum ve tek tık yapıyorum. Sonradan birazcık elim kaydı. Kaleci bunu çıkarabiliyor. Bunda kaleci doğru yeri kontrol ettiğinde çıkarabiliyor. Bir de şu şekilde bir penaltı var. Bunu da atabilirsiniz ama öncelikle ben yine şöyle yapayım bakın. Tam böyle şöyle kenarı direğin de hafif içine alıp tek tık yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu mesela kaleyi kesinlikle bulacak. Kaleci çıkarmazsa gol. Bir de e, ben de şunu yapıyorum. Hemen bastım. Şu bölgeye geldim. Biraz da alt bölgeyi seçiyorum. Bakın fullledim. Şu anda da kaleyi bu top ne olursa olsun bulacak. Yani bir kaleyi nasıl olsa bulsun da nasıl gol olursa olsun ya da kaleci kurtarsın sorun değil. Penaltısı bu. Bir de kanka ben riske girerim penaltısı var. O da şu şekilde oluyor. Bu mesela normal penaltıda şöyle sert vurdun. Şu anda kaleyi tutacak. Bunu kaleci kurtarır ya da kurtarmaz ama kaleyi bulacak. Ama bir de riskli penaltı atmak var. Hangisini tavsiye edersiniz derseniz bu size kalmış. R bire bir kere basıyoruz. İmleci çıkarıyoruz gördüğünüz gibi. Örnek veriyorum ki genelde alt kısımlara şöyle ister biraz daha şöyle içeri alabilirsiniz, ister dışarı şu şekilde Yarısı da dışarı çıkacak şekilde vurduğunuzda bu birazcık riskli bir penaltı oluyor. Kaleci kurtarır mı? Sizin şut atacağınız yere bağlı. Dediğim gibi imleç büyüdüğü için nereye atacağına siz karar veremiyorsunuz. Çok büyük bir imleç oluyor orada ve sert vuruyorsunuz. Gördüğünüz gibi kaleci kaleyi bulsa da kurtaramayacağı bir penaltıydı ama topu dışarı attı. Aynı şekilde geliyoruz tekrardan buraya. Basıyorum. Bakın çok sert, daha isabetli olmasa da sert vurulan penaltılar oluyor. Benim şahsi fikrim şu, tercih yine sizin. Ben plase ya da panenka atıyorum. Panenka'da biliyorsunuz L bire basılı tutup yuvarlığa bastığınızda atıyorsunuz. Bunu istediğiniz kadar tüpü doldurabilirsiniz. Kalenin ortasındaki hedefi asla şaşmıyor. Yeter ki şunu yapmayın. Gelip R bire bastın. Şuraya L bire basıp bakın zaten imleç büyüyor L bire bastığınızda. Burada fulllemeyin ama gelip normal sadece L bire basıp isterseniz bunu fulllediğinizde yine eğer ki kaleci sağa sola atlarsa rahatlıkla gol olacak bir penaltı. Ben genelde şunu yapıyorum. Bu bir taktik. Bunu Yasin de uyguluyor. Ee, örnek veriyorum ki sert şu topa vurabilen bir oyuncu seçiyoruz. Örnek veriyorum Messi kullanıyor ama Ronaldo'nuz var diyelim. Hemen alıyoruz. Rakip bu sefer ya bu Ronaldo seçti kesinlikle köşelere sert vuracak diye hissediyor. O zaman ne yapıyoruz? Hemen buradan Panenka'yı koyuyoruz. Bir de Ronaldo ile kolay kolay Panenka kimse atmıyor arkadaşlar. Ee, böyle bir artısı var. Ee, Panenka ile değil genelde sağa sola vuruyorlar. Ondan dolayı artısı oluyor. Şahsi fikrim şu, özellikle oyununuzda, takımınızda çok da kaliteli bir oyuncu yoksa yani bu tarz e, Panenkalar hiçbir oyuncunun kaçırmadığı penaltılar. Hatta hemen şöyle geleyim. Mesela e, kaleciyle atalım Panenka'yı. L bire basıp bastığınızda hiçbir şekilde hiçbir oyuncunun e, Panenka kaçırma gibi bir lüksü yok. Çok rahatlıkla atabiliyorsunuz. Daha farklı oyun açıkları bulduğumda sizlerle paylaşacağım. Ama şimdilik penaltı atmak bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok sağ olun. Hoşçakalın.